Beni Bırakma İnsani Yardım Derneği olarak Ramazan'ın bereketini Afrika, Asya ve Orta Doğu'daki ihtiyaç sahipleriyle paylaşıyoruz. Ramazan'ın ilk haftasında 6870 iftar yemeği ile Afrika'daki kardeşlerimizin yanında olduk. 265 kurban vekaleti alarak bağışlarınızı ihtiyaç sahiplerine ulaştırdık. Gazze'yi de unutmadık. 1943 sıcak yemek ile binlerce kardeşimizle Ramazan'ın bereketini paylaştık. İki su kuyusu açarak kurak bölgelere destek sağladık. Paylaşımlarımız Tanzanya, Somali, Nijerya, Madagaskar, Afganistan, Bangladeş ve Filistin'de binlerce kişiyi sevindirdi. Bağışlarınızı umut ve şefkatle birleşerek ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya devam ediyoruz. Unutmayın, Ramazan paylaşınca bereketlenir. Siz de iyilikte bizimle buluşarak bu güzel yolculuğa ortak olun.